Mesnevi Katre yetmiş yedi. Bunun içindir ki müminin ruhunda adavet, kin, vahşet yoktur. En büyük bir düşmanıyla bir nevi kardeşliği vardır. Cenab-ı Hak Hakim-i Mutlak, hazır nazır olduğu için kulun duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. İnanan insan kendisini Allah'ın kulu, kainatı onun misafirhanesi, diğer canlıları da kendisi gibi misafirler olarak telakki eder. Neye baksa ilahi isimlerin tecellisini okur. Bu ise ona bir ünsiyet verir. Her şey Rabbinin terbiyesinden geçmiş, onun ihsan ettiği kabiliyetlerle donatılmış ve dünyaya gönderilmiştir. Böyle bir insan her mahluku bu mana ile sever. İnsanlara gelince onlara olan sevgisi çok daha ileri seviyededir. Zira bütün insanlar Allah'ın ahsen-i takvimde yarattığı en mükemmel, en kabiliyetli eserleridir. Kainat bir ağaca, elementler o ağacın dallarına, bitkiler yapraklarına, hayvanlar çiçeklerine, insanlar ise meyvelerine benzetilir. Buna göre insan öncelikle kendisi gibi birer meyve olan diğer insanları sever. Aynı ağacın başında birlikte hayat sürmekte olduklarını düşünür. Aynı güneş ile aydınlandıklarını, aynı havayı teneffüs ettiklerini, aynı yer küresinin üzerinde seyahat ettiklerini, bitkilerin ve hayvanların onların hizmetine verildiğini ibretle nazara alır. Bu insan kainat ağacını da onun dal, yaprak, çiçeklerini de sever ama bu sevgide en büyük pay bu ağacın meyveleri olan diğer insanlara aittir. İnanmayanlar da Allah'ın kullarıdır. Allah onlara da hitap etmekte, onları iman ve hidayet yoluna çağırmaktadır. Bu yola girmeseler bile onlara süre tanımakta, Rezzak ismiyle yine rızıklarını vermekte, vermekte, Şafi ismiyle yine hastalıklarına deva, şifa yaratmaktadır. Onlar iç alemlerinde olup bitenlerden habersizken o bütün hücrelerinde tasarruf etmekte, kanlarını temizlemekte, yedikleri gıdaları et, kemik, ilik, saç haline getirmektedir. Allah kullarına bu kadar şefkatliyken ve o kadar isyanlarına rağmen onların bütün ihtiyaçlarını görürken bize düşen görev de onları sadece bir kez ikaz etmekle yetinmeyip birçok defa ikaz etmektir. Allah'ı inkar edenlerin hepsini aynı kefeye koymamak lazım. İnkar ve küfrü iki kısımda anlamak lazım. Birisi ademi kabul, diğeri kabul adem. E, çoğunluğu teşkil eden birinci grup iman ehliyle bir mücadeleye girişmeden sadece kendi nefsani hayatını sürdürür. Bunlar müminlerin el atmaları gereken büyük kesimdir. İkinci grup ise imana zıt bir yol tutup insanları da bu yola sokmaya çalışan, küfrü dava edinen kimselerdir. Bunlar müminlerle savaşırlar. Cehenneme sürüklemeyi bir ideoloji, bir batıl inanç olarak benimseyen bedbaht insanlardır. Müminler bu din ve iman düşmanlarının fikirlerini çürütmek, onların şerrinden diğer insanları korumak için çalışırlar. Onlara da hakkı tebliğ etmek için uygun ortamlar arar, fırsat kollar. Kollarlar. En büyük düşman ile bir cihette kardeşliği var cümlesi bize böyle bir ders de vermektedir.